Her birimiz birer yıldız, sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız, sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.
Ağlayan musluk. Bana feryat eden musluk da diyebilirsiniz. İsraf ettiği bunca su için gözyaşı döken, ağlayan, sızlayan, feryat eden. Fakat ne olur bana bozuk musluk demeyin. Çünkü fena halde bozuluyorum. Nasıl bozulmayayım ki? Bir dakikada tam iki yüz kırk altı damla su kaçırıyorum. Dile kolay bir saatte ne kadar su kaybettiğimi varın siz hesap edin. Üç aylık su kaybını belediye memuru bile hesap edemez. Bu yüzden kendimi suçlu hissediyorum. Bazen düşünüyorum da benim milyonlarca arkadaşım var. Her birinden dakikada iki yüz kırk altı damla su aksa ne olur biliyor musunuz? Düşünmek bile istemiyorum. İnanıyorum ki küçük damlalar büyür. Kocaman bir ırmak olur. Irmaklar süzülüp bir araya gelir. Büyük bir deniz olur. Adını da İsraf Denizi koyarlar. Ah ah, keşke damlayan bir musluk olmasaydım. Damlayan musluk olacağıma bir kalorifer peteği olsaydım veya su borusu olsaydım yahut toprak altına döşenmiş bir tesisat borusu olsaydım da damlayan bir musluk olmasaydım.
Aylardır tıslıyorum, fıslıyorum fakat sesimi kimseye duyuramıyorum. Ev sahibim çok rahat bir adam. Başımı sola doğru çevirmekle damlayan suları durduracağını zannediyor. Şaşarım onun aklına. Dün akşam yine geldi. Boğazıma asıldı. Başımı sola doğru döndürmeye çalıştı. Sonuna kadar çevirdi. O kadar çevirdi ki üç dişim birden sıyrıldı. Zaten vidalarım paslanmış. Ayakta duramıyorum. Sonra da gidip yattı. Adamcağız şimdi horul horul uyuyor. Ey ahali, sizden rica ediyorum. Ne olur birisi ev sahibimi uyandırsın. Eğer uyanmazsa Ayşe teyzeyi uyandırsın. Kalk Ayşe teyze, birazdan evini su basacak desin. Eğer Ayşe teyze uyanmazsa lütfen bana korku dolu bir rüya gönderin. Ayşe teyzenin kabusu olayım. Bunu yapmak istemezdim. Ama müsaadenizle bu gece kabus olmak istiyorum. Fakat biraz acele edin. İşte vidalarım yerinden ayrıldı. Sadece bir vidaya tutunuyorum. Ama daha fazla tutunamayacağım. Damlalarım söz dinlemiyor. Her saniye katlanarak çoğalıyorlar. Ey Ayşe teyze uyan, evini su basıyor. Geri sayım başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, foş. Hikaye Ozan Yıldız.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çikolatalı muz yapacağız. Çikolatalı muz için altı tane yumurta, çikolata, biraz da tuz. Başlıyoruz. Çikolatayı erimesi için mikrodalgaya gönderiyoruz. Yumurtanın beyazına tuzun döküp çırpıyoruz.
Beyazımız muz haline geldi. Şimdi eriyen çikolataları karıştırıyoruz. Şimdi yumurtanın sarısını döküyoruz. Şimdi yumurtanın beyazını çikolataya döküyoruz. Püf noktası alttan yukarı karıştırıyoruz. Musumuz hazır. Kaselere döküyoruz. Buzdolabımıza gönderiyoruz. Afiyet olsun.
Bugünkü bu haftaki tekerlememiz bu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, şu köşe de su şişe köşesi.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki de su köşesi. Merhaba, ben Zeynep. Bugün sizlerle tekerleme çekeceğiz. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki de su şişesi. Merhaba arkadaşlar. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe
Kış.
kış köşesi, ortada su şişesi. Tekerleme söylerken eğleniyor musunuz? Biz çok eğleniyoruz. Siz de bizlerle tekerleme söyleyebilirsiniz. Görüşürüz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Anneniz size de gürültü yapıp komşuları rahatsız etmeyelim demiştir. Hasta ve sıkıntı hallerinde yaptığımız yemeğin kokusu gitmiştir. Hadi götürelim. Efendimiz Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna eziyet etmesin, iyilik etsin buyuruyor. O zaman iyi bir mümin ve iyi bir komşu olmak için dua edelim. Allah'ım bizleri komşularına saygı duyan, onların hakkını gözeten, onlarla iyi geçinen, sevinç ve üzüntüsüne or- ortak olan, ihtiyaçlarını gideren kullarından eyle. Bize de hayırlı komşular nasip eyle. Amin.
Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar.
Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.